Kardeşim merhabalar. Erdoğan %52 oy aldı. Vatandaşa düşüncelerini soruyoruz.
Erdoğan alması gerekiyordu. Bu kadar hizmetten dolayı alması gerekiyordu.
Alması gerekiyor diyorsun.
Evet.
Seçime girerken enflasyon var dediler. Kiralar 15 bin lira. Deprem oldu. Felaketler oldu. Bir sürü olumsuzluklar vardı.
Yani depremi Tayyip Erdoğan mı yaptı?
Pahalılık.
Olabilir. Geçici.
Bütün dünyada kriz vardır. Erdoğan yapmadı ki.
Kim yaptı abi?
Kim yaptı? Soroslar yaptı. Kim yaptı?
Soros dediğin kim abi?
Gavurlar yaptı, gavurlar.
Dış güçler.
İstersen soğan 50 kağıda kalksın ama vatan gitmesin. Biz vatanın derdindeyiz biz.
Efendim ablam. Biz YouTube kanalıyız. Evet. Peki abim, Kılıçdaroğlu neden kaybetti?
Kılıçdaroğlu
HDP ile birlikte olduğu için. HDP ile birleştiği için.
Peki HDP'li olmasaydı verir miydi?
Kesinlikle.
Verir miydi?
Hayır, kesinlikle.
Yine vermezdi.
Yine vermezdi.
Bu adamın hizmeti var, hizmeti var.
E'si ne?
Bu adam çalışıyor gece gündüz
E'si derken
Hayır dedin ya HDP ile beraber olmasaydı.
zaten şöyle bir gerçek var. Yani Türkiye'de bir HDP gerçeği var. Terör bağlantısı var. Ve bundan dolayı da oylarını yükseltemez. Belki benden almayabilirdi ama ortada kalanlardan alabilirdi.
Peki vatandaş diyor ki ben pazara gidemiyorum, alışveriş yapamıyorum, geçinemiyorum diyor.
Peki pazardaki ürünleri kim alıyor?
Nasıl oluyor bu iş?
Çöpe atılıyor mu pazardaki ürünler?
Atılmıyor da.
Herkes satıyor. Demek ki alabiliyor.
Allah Allah.
Bir doyumsuzluk var demek ki.
Diyor musun? Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Arabalardan geçemiyoruz. Her bir araba 1 trilyon, her bir araba 600 milyar. Yani kim fakirdir? Bunlar hep nankördür. Bu adamın hizmeti unutulmaz ki. Yollara bak maşallah, yol medeniyettir. Her taraf pırıl pırıl. Allah razı olsun.
Sağ olun. Ablam siz nasıl düşünüyorsunuz? Pazara gidiyorsunuz sanırım.
Yok, hayır, gitmiyorum.
Geziniyorsunuz. Erdoğan %52 oy aldı. Nasıl görüyorsunuz?
Demek ki hak etmiş, kazanmış. Başka bir şey diyecek yok.
Siz kimi desteklediniz abla?
Söylemek istemiyorum.
Peki Kılıçdaroğlu neden kaybetti?
Birçok şeyi arkasına aldığı için herhalde.
Nelere?
Bilmiyorum. Hiç konuşmak istemiyorum. Siyaset konuşmak istemiyorum.
Peki siz ablam?
Gidişat belli.
Nedir ablam?
İnşallah iyi olur.
İyi olur.
Maddiyat, her türlü sıkıntı. Ne dersen de yani geçinemiyoruz. Tek bir kişi olsun. Yani çocuklar nasıl geçinsin? İş öyle. Yani gidişat belli dediğim gibi.
Peki kimi desteklediniz abla?
Valla desteklediğim önemli değil de bu ülke için çalışanlar önemli. Bu ülkemiz için, bu gençlerimiz için.
Ama gidişatı hükümet yapmadı mı ablam?
Ya yaptı işte diyorum ya, inşallah düzelir. İnşallah daha iyi yerlerde olunur diye ümit ediyorum daha doğrusu.
Ya olunmazsa 5 sene sonra?
Valla onlara üzülüyorum, gençlerimize üzülüyorum.
Yine verir misiniz Erdoğan'a?
Yok, vermem.
5 sene sonra kötü olsa vermezsiniz.
Yaşar mıyım, yaşamaz mıyım bilemiyorum. O gün ne getirir?
Nasıl vermez ya?
5 sene sonra verirsiniz.
5 sene sonra her şeyi güzel yapacak yani, olacak her şey. Bugüne kadar verdiği bütün sözleri tuttu.
Evet.
Bundan sonra da hepsini tutacak. Yapacak yani. Biz onun arkasındayız.
Güveniyoruz diyorsunuz. Ne bekliyor bizi 5 yıl abla?
Güveniyoruz sonuna kadar.
Çok güzel şeyler bekliyor. Söylediği bütün projeleri gerçekleştirecek. Doğalgazları.
Evet abla. Gel abla. Gençler de biz kaçacağız yurt dışına diyor. Niye böyle bir şey söylüyor?
Bilmiyorum, onların kendi ya böyle bakıyorlar.
Bilmiyorum diye bir şey yok.
Yani şöyle bir baksalar aslında görecekler.
Gördükleri için, baktıkları için ondan kaçıyorlar.
Aynen.
Ha biraz da yani öyle düşün.
Hayır yani.
Çocuk geçinemiyor, aldığı 15 lira kira. Buradan pay biç. Aldığı asgari ücret 15 lira. Veriyor kiraya. Ne yiyecek, ne içecek, faturaları nasıl ödeyecek? Ve evlense zaten geçinemeyecek, evlenemiyorlar.
Şimdi Tayyip Erdoğan ona da söyledi, 150 bin lira verecek.
Ya 150 bin lira ne yetecek?
Çok güzel şey yapacak.
150 bin lira neye yetecek?
Ya yettiği yere kadar yetecek artık.
Gel abla.
İşte
Yani her şey olacak.
Gençler evlenebilir mi abla? Ekonomi kötü değil mi?
Evlenebilir. Herkes bütçesine göre evlenebilir bence.
Mesela kiralar İstanbul'da 15 binden bahsediyor.
Herkes. Ama kiraları Erdoğan yapmıyor ki. Yani kiraları kendileri yapıyor. İnsanlar insafsız. İnsanlar insafsız. Erdoğan'ın ne suçu var ki burada? Bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum.
Peki 5 sene önce insanlar niye esassız değildi? Son 3 senede bu kiralar uçtu.
Nasıl? Son 3 senede bu kiralar uçtu. İnsanlar yapıyor bunu işte. Kimse yapmıyor ki.
Misal 10 sene önce niye yapmıyorlardı?
10 sene önce de böyleydi. Aynıydı. Aynıydı. Asgari ücret neydi? Kiralar 400 liraydı. Yine eşe eş gidiyorlar.
Asgari ücretin altındaydı.
Altındaydı şimdi.
Asgari ücret 8500, kiralar 15 bin 20 binden bahsediliyor.
Evet. Tamam da onu insanlar yapıyor işte.
İki katı olmadı mı?
Ev sahipleri yapıyor. Neden yapıyorlar? Yapmasınlar.
Peki bunu denetlemek gerekmez mi abla?
Gerekiyor işte denetlemek, her taraf denetlenmesi gerekiyor ve ceza almaları gerekiyor. Yazık insanlara.
Kim denetlemesi lazım abla?
Bunu belediyelerin göndermesi lazım. Büyükşehir Belediyesi'nin her tarafa göndermesi lazım. Ansızın yazılıp çizilmesi lazım. Denetlemeler yapılması lazım.
O zaman İmamoğlu'nun bir hatası var diyorsun burada.
Yani yapması gerek. Evet, İmamoğlu yapması gerek bunları diyorum.
Seslenin o zaman da vatandaş da rahat etsin.
Erbakan mı? Erbakan da mı? <laughs> Tamam, teşekkür ederim ben. Bak bu tarafa verin.
Siz abim nasıl düşünüyorsunuz?
Burada konuşun.
Ben çok pozitif düşünüyorum.
Nasıl abim? Buyurun.
Soruyu sor o zaman.
Abim Erdoğan %52 oy aldı. Vatandaş ne düşünüyor?
Ne düşünüyor vatandaşın %52 ile oy oranıyla çıkmış, ne düşündüğü sonuçta belli.
Peki gidişat ne bekliyor biz abi?
Gidişat bence 100 kere de koysa 100 kere de bu şekil kazanır. Bence Tayyip giderse ondan daha iyisi gelir. Kötüsü gelmez.
Daha iyisi gelir.
Tabii daha iyisi gelir.
Kim olabilir misal? Kılıçdaroğlu gelse de iyi olur muydu?
Yok, iyi olsaydı zaten vatandaş kendi kararını söyledi. Olsaydı olacaktı.
O abi. Peki ekonomi nasıl abim?
Kesin. Önce neden olamayacağını söyleyeyim.
Buyurun.
Neden olamaz? Çünkü bebek katilleriyle o işbirliği yapıyorsun. Bu vatandaşın işine kesinlikle gelmiyor. Kafadan buradan kaybediyor zaten.
Diğer tarafta Hüdapar var diyorlar abi.
Ya ne olursa olsun adamların çalışmaları, git havaalanlarına bak, yollara bak.
Çalışmalar çok güzel yani. İnsanlar artık bunu görüyor. İnsanlar boş yere oy atmak istemiyor.
İnandıklarına atıyor.
Tabii ki artık insanlar inandığına oy atıyor.
Teşekkür ederim. Hanımefendi merhaba. Erdoğan %52 oy aldı. Vatandaş ne düşünüyor?
Hiç vaktim yok. Çok teşekkür ederim.
Sizin vaktiniz var mı?
Teşekkürler.
Beyefendi merhaba. Erdoğan %52 oy aldı. Vatandaş ne düşünüyor diye.
Merhaba.
Turunculu ablamıza soralım. Kaçırdık. Yetişemiyorum da. Erdoğan kazandı. Ne düşünüyor ablamız? Sordum ablam, gel. Selamünaleyküm. Abicim Erdoğan 52 ile kazandı. Vatandaş ne düşünüyor?
Şu an konuşmuyorum.
Teşekkür ederiz.
Vatandaş düşüncesini zaten belli etti ki. Oyunu verdi, o da kazandı.
Oyunu verdi, kazandı.
Yani zaten belli etmiş kendini.
Tayyip dede, Tayyip dede, Tayyip dede,
Bak çocuğun dilinde ne dolanıyor.
Şarkı bile yaptım diyorsun.
Evet.
Tayyip dede.
Hakkımızda hayırlısı oymuş boş.
Seviyor musunuz?
Ben seviyorum.
Yani insan olarak biz herkesi seviyoruz ama ufkumuza, gelişime bakarsan, olanlara bakarsan taraftarız, yapacak bir şey yok.
Tayyip dede seviyorum ben. Seviyorum.
Ekonomi nasıl ablam? Millet ekonomi.
Ekonomi, çalışan herkesin ekonomisi iyidir aslında. Sırt üstü yatıp da Allah'tan bekleyenin olmaz yani, çalışacaksın, emek vereceksin.
Kiralar dedi 15 lira.
Kiralar onlar da yoluna girecek, siz biraz sabredin, bak her şey düzelecek.
Teşekkür ederim. Beyefendi merhaba. Erdoğan %52 ile geldi başımıza. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi her şeyi düşünüyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Daha ne diyelim?
Kimden Allah razı olsun abim? %52.14'ten mi? Recep Tayyip.
Hepinizden, verenlerden Allah razı olsun.
Vermeyenlerden?
Ondan da Allah razı olsun. Ne diyeyim yani?
Peki ne gördünüz abimde verdiniz 5 yıl?
5 sene rahatız. Daha ne görelim, her şeyi gördük. Her şeyi bulduk.
Abim seçimden önce Erdoğan bayağı bir dezavantajla girdi. Biliyorsunuz deprem oldu, geç kalındı dediler. Kiralar 15 bin lira dediler.
Ya bütün dünya üstüne geldi yani.
Ekonomik kriz dediler. Dolar 21 dediler. Ya buna rağmen 52 aldı.
Hepsi dediler. İşte bütün dünyayı yendi yani. Bütün dünyayla savaştı. Bir tek Türkiye'yle değil.
Ya bunlar yok muydu abim? Yalan mıydı bunlar?
Yalan herhalde yani.
Kiralar 15 bin lira, dolar 21 bin.
Vallahi işte şimdi hep görecekler, herkes utanacak. Olay bu.
Kılıçdaroğlu neden kaybetti abi?
Vallahi çok konuşuyor ondan.
Az konuşsaydı verir miydi?
Yani eskiden CHP iyiydi, baştaki yaramaz.
Teşekkür.
Hadi kolay gelsin.